Selamünaleyküm üretmeyi seven dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fiyonk tokamı paylaşacağım. Tek renk yaptım, kenarları daha fırfırları daha küçük. Diğer modelime göre bir tık daha farklılıkları var. Bu tarzda yapılışını merak edenler için tekrardan paylaşmak istiyorum. İplerim Alize Cotton Gold. Tığım bir yetmiş üç no tulip tığ. Lastik tokaya uygulayacağız bu sefer. Hemen ipimi elime alıyorum. Bir tane sabitleme zinciri yapıyorum. Şöyle bu şekilde ben yapıyorum sabitleme zincirini. Bir tane sabitleme zinciri yaptık, yaptıktan sonra on yedi adet zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi adet zincir çektim. Hemen yanındaki zincirin içinden batarak sık iğne yapıyorum. Yine yanına sık iğne yapıyorum. Üstünü bütün zincirlere batarak başa kadar sık iğne yaparak geliyorum. Tamamen başa kadar sık iğne yapıyorum. Başta başa geldiğimizde bir zincir çekip geri dönüp diğer başa kadar öreceğiz. Bunu bu şekilde devam edeceğiz. Hemen başa gelince göstereyim. Eksiltme, arttırma yapmıyoruz. Tüm zincirlere bir adet sık iğne örüyoruz. Son zincire geldim. on altı adet sık iğne yaptım. Evet, şimdi bir zincir çekiyorum. Arkasını dönüyorum ve dibindekine hemen bir sık iğne yapıyorum. Bu işlemi tam on altı sıra olana kadar devam ettireceğiz. Şimdi ikinci sıramdayım. Bir sıramı yaptım. İkinci sırama geçtim. Yine aynı şekilde diğer başa geldiğimizde de bir zincir çekip geri döneceğiz. Bütün on altı sırayı bu şekilde düz olarak tamamlayacağız. Hemen bir daha göstereyim. Son sırama geleceğim. Yine on altı adet sık iğne yaptım.
Son zincirime geliyorum. Evet. Son zincirime geldim ve bir zincir çekiyorum. Arkasını dönüp dibindekine sık iğne yapıyorum. Üçüncü sırama geçtim. Üçüncü sıramdayım. Bunu on altı sıra olana kadar devam edeceğiz. Ben hemen elimde hazır olanı getireyim. Evet. Bu şekilde olana kadar bunu devam edeceğiz. on altı sıra oldu. Şöyle hemen sayayım size. Çünkü bunda da problem yaşayanlar vardı. Bana mesaj atmışlardı. Yani sekiz sıra diyor. sekiz sıra değil. Şunlar ikili. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı sıra yapılmış oldu. Şimdi köşeleri şöyle kenarlarını tamamen köşelerini şey yapacağız. Sık iğne yapacağız. Bunun için köşeleri çift sık iğne yapıyoruz. En köşelerini çift sık iğne yapıyoruz. Diğer tarafları tek sık iğne olarak devam ediyoruz. Kenarlarını bu şekilde tekli sık iğne olarak geçiyoruz. Bütün kenarlarını bu şekilde öreceğim. Evet. Tam köşelere geldiğimiz zaman tam köşelerimizi de çift sık iğne yapıyoruz. Tam köşedeyim. Köşemi çift yaptım. Dönmüş oldum. Ve tek sık iğnelerime devam ediyorum. Tek olarak batıyorum. Tek sık iğnelerime devam ediyorum. Dört köşemize çift sık iğne yapacağız. Diğerleri düz tek sık iğne olarak devam edeceğiz. Evet. Yine bir köşeme geldim. Bir saniye burada. Evet. Yine bir köşeye geldik. Bu köşemizi de yine aynı şekilde çift yaptım ve kenarlarını tek olarak devam ediyorum. Şöyle bir Kenarları geçerken şu yan tarafları fark edersiniz. Bir şöyle iki yerde var delik, bir de şurada var. İşte buralardan geçiyoruz. Sonuna kadar aynı işlemi yapacağız. Ardından yine ben köşeye geldim. Köşede yine çift yaptım. Bütün etrafını tek sıra olarak dönmüş olduk. Burada maksadımız şu fırfır kenarlarını yaparken fırfırları alt tabanımız daha düzgün olsun diye yapıyoruz. Şimdi evet, son yere geldik. Etrafını dönmüş oldum. Bu şekilde. Tek sıra. Şimdi burada köşeye yine bir sık iğne yaptım. Ve yanındakine bir sık iğne yapıyorum. Ardından baş doladım. Bir çakma trabzan dediğimiz üçünü bir arada çektiğimiz çakma trabzan yaptım. Tekrar baş doladım. İkili trabzan yapacağım. İkisini bir, ikisini bir çektim. Tekrar baş doluyorum. Aynı yere bunlar. Çakma trabzan yaptım. Ve hemen yine aynı yere sık iğne yapıyorum. Yanındaki, hemen yanındakine bir kaydırma yapıyorum. Yanındaki sık iğneye bir tane sık iğne yaptım. Aynı işlemleri burada devam ettireceğiz. Bir çakma trabzan, üçünü birlikte çekiyorum. Sonra bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkisini bir, ikisini bir çektim. Tekrar bir üçlü trabzan. Aynı yere tekrardan bir sık iğne. Yanındakine bir kaydırma. Hemen yanındakine aynı işlemleri yapıyoruz. Ve pilelerimiz oluşmaya başladı. Aynı yere tekrardan göstereceğim. Anlamayan varsa hemen yanındaki dibine böyle bir kaydırma yaptım. Yanındaki sık iğneye bir sık iğne. Aynı yere bir çakma trabzan. Bir tane ikili trabzan, bir tane çakma trabzan, bir tane sık iğne ve yanındakine kaydırma. Bu işlemi bir kenar olarak devam ediyoruz. Bir kenarı bitirene kadar aynı işlemi devam ediyoruz. Hemen hızlıca yapayım. Buradan dönüşü de göstereceğim.
Videomu durdurmuyorum. Beraber yapalım diye. Hemen burayı da yapmış oldum. Buradaki pileleri artık tamamlıyorum. sekiz tane pile olacak kenarda. Olabilir, sizinkisi yedi olabilir. Ee, bunu fark etmez. Ama bu sayılarla altı olmamalı. Hemen yine bir kaydırma ve şu son köşe kısmına doğru geldik. Buraya da yine bir pile daha yapıyorum. Bu işlemi bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet, yine dibinden sık iğne ile devam ediyorum. Köşeye geldim. Köşedeki kenarlardaki pilelerim bittikten sonra köşedeki son pilemi yaptım ve sık iğneme devam ediyorum. Başa kadar tekrardan geleceğim. Çift yaptığımız yere kadar geleceğiz. Çift yaptığımız noktada bir tane sık iğneye, normal sık iğne, ikincisine hemen pilelerimizi başlıyoruz. Evet, geldim bir tanesine normal, ikincisine hemen pilemi başlıyorum. Yine aynı şekilde bir sık iğne, bir çakma trabzan, bir tane ikili trabzan, bir tane çakma trabzan, bir tane sık iğne olarak yine başa kadar gelelim. Buradaki gibi olacak. Evet, bu taraftaki kenardaki pilelerimi de yaptım. Hemen buradan tekrardan sık iğne olarak başa kadar devam ediyoruz. Burayı da sık iğne yapalım ki alttaki sayıyla aynı olsun. Evet. Sonuna kadar en başladığımız noktaya gelmiş olduk, etrafını dönerek. Evet, sona geldik. Bu sonda artık bir tane şöyle kaydırma yapıp zincir çekip hemen ipimi orada kesiyorum. Bunu arkada saklayalım. Şöyle birkaç sıra arka iplerimizden kaydıra kaydıra saklayalım.
Arkada gezdireceğiz bunu. Bir müddet gezdirelim ki çıkma yapmasın. Şöyle ucuna hafif silikonla da yapıştırabilirsiniz. İplerimizi de temizleyelim. Temiz bir görüntü olsun. Şimdi elimizde böyle bir parça oldu. Hemen bunu yine ipimizi elimize alacağız. Şöyle ben diğer ördüğümü Hı. İpimizi aldık. Kenarda bekletelim. Şimdi bunu şöyle arkayı çevirelim. Şu şekilde katlar gibi. Küçükken ee, kedi merdiveni yapıyorduk. <laughs> İlkokullarda hatırlar mısınız bilmiyorum. Onun gibi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde katlayalım. En son şöyle terse gelecek zaten. Bu şekilde katladık. Şimdi bunu hiç bozmadan ortasını hiç bozmadan şuradan sarmaya başlayalım. Şöyle bir parçasını bıraktım. O bizim düğüm yapmak için. Şöyle ortasını, önümde kamera varken biraz zor oluyor. Evet. Ortasını böyle yayarak şöyle bir önce geniş, sonra üstünü toplayacağız. Evet. Şu şekilde sardık. Şimdi bu, bu aşamada şuraya silikonla tokanızı yapıştırın. Ben şu anda silikonumu ısıtmayı unutmuşum. Şuraya silikonla tokanızı yapıştırın. Sonra arkasından bir iki tur daha sarmaya devam edin. Şöyle ipimizi keselim. Varsayalım ki burada silikonu artık yapıştırdık. Yapıştırmadım da işte. <laughs> Dediğim gibi ısıtmayı unutmuşum. Videoyu kesmek istemedim. Hemen yapıştırdıktan sonra bu şekilde birkaç tur daha sararak arkasını döndürüyoruz. Arkasını döndürüp şuradaki iplerimize artık bir düğüm atıyoruz. Şöyle ikili düğüm attıktan sonra Evet. Düğümümü attım. İpimi şöyle kestim. Arka kısmını şöyle, arka kısmındaki şu kalan iplerimizin uçlarını da hafiften böyle silikonla, çok ince ama, sürerek şöyle dağıtalım. Ya da böyle silikon tabancanızın ucunda kalmış olan, e, küçük silikonlarla şöyle sürelim ki oradan bir daha çıkma işlemi olmasın. Evet, önüne döndürdük ve tokamızı şöyle kenarlardan çektirerek elimizle düzeltiyoruz. Ve harika, tatlı mı tatlış bir fiyonk tokamız oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.